Hayır demenin gücü. Evet, geçenlerde bir röportajda bana soruldu. Ee, özellikle gençlere ne gibi tavsiyeleriniz olur diye. Çok önemli iki tane şey söyledim. Hiç düşünmeden hayır demeyi öğrensinler, önce kendilerini sevsinler, en çok kendilerini sevsinler dedim. Ve buna yürekten inanıyorum. Faydasını da görmüş bir birey olarak söylüyorum ayrıca. Hayır demek küçüklükten bize öğretilmeyen bir şey aslında. İlk ailelerden öğreniriz. Çocuğum ayıp olur, hayır denmez. Büyüklere hayır denmez, buna itiraz edilmez. Hayır hep olumsuzluk ifade eder ve küçüklerin olumsuz cümleler kurmaları da doğru değildir ya. Öyle bir kültürle büyütüldük ya, çok yanlış, çok yanlış. Hayır diyemediğimiz için maalesef son zamanlarda duyuyoruz. İşte yok taciz olayları, işte cinayet olayları, o detaylara girmek bile istemiyorum. Ama iş yerlerinde mobbingler, işte bunlar hayır demeyi zamanında öğrenmediğimiz ve kolaylıkla ifade edemediğimiz için başımıza geldiğini düşündüğümüz şeyler. Önce hayır demeyi ama yerinde ve doğru bir tonlamayla hayır demeyi öneriyorum. Bunu nereye bağlayacağım? İş yerlerindeki mobbinge bağlayacağım. Bu da çok gündemimizde olan bir şey. Her ne kadar çok önümüze düşmese de, okumasak da, takip etmesek de iş hayatında özellikle danışmanlık verdiğimiz şirketler nezdinde de bize de bir sürü bilgiler yağıyor. Çok karşımıza çıkan bir şey, çok dillendirilmediği halde mobbingden de kaçmanın yöntemlerinden birisi güçlü bir hayır demek. Önümüze konanla tatmin olmak değil. Hep neden bahsediyoruz? Yaratıcı fikirlerden, vizyoner olmaktan, uygun stratejiler geliştirmekten, önüne konanı yemek değil de önüne konanla mutlu olmak, tatmin olmak ya da değil de daha yaratıcı, daha fazla ne yaparım vizyonuyla bakmaktan bahsediyorken hayır demeyi de bilmek gerekiyor. Her gelene evet deyince olmuyor, olmaz. Ee, diğer önerilerimden bir tanesi de kendinizi sevmeniz ama en çok kendinizi sevmeniz. Siz kendinizi ne kadar çok severseniz, önemserseniz, kendinize ne kadar saygı gösterirseniz inanın karşıdan da aynı etkiyi alırsınız. Önce kendimizi sevmemiz gerekiyor. Toplumdaki eğilimler nasıl? Karşımdakini seveyim, karşımdaki ne ister, karşımdakini nasıl mutlu ederim? Bu en küçük aileden başlıyor zaten. Anne babamı nasıl mutlu ederim, kardeşimi nasıl mutlu ederim? Biraz büyüyoruz, öğretmenimi nasıl mutlu ederim? Biraz büyüyoruz, eşimi nasıl mutlu ederim? İyi de ben nasıl mutlu olacağım? Önce kendimi severek. Çünkü mutlu insan ışıldar, etrafına da ışık saçar. O yüzden benim özellikle gençlere tavsiyem, özellikle iş hayatına adım atmaya hazır hale gelmiş ya da iş hayatına girme yoluna girmiş gençlere önerim: bir, hayır demeyi öğrenin, güçlü bir hayır demeyi öğrenin. İki, kendinizi sevin, en çok kendinize saygı gösterin, kendinizi sevin.